Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Ahmet Han'la çok farklı bir oyunla karşınızda olacağız. Ahmet Han kendine çok değişik bir oyun kurmuş ya. Ahmet Han, sen çöp kamyonu ile ilgili bir şeyler yapıyordun. Ben gördüm seni içeride. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben burada bakıyorum, bakıyorum, böyle yapıyorum.
Aa, peki nasıl yapıyorsun? Ben ve arkadaşlarımız hepimiz çok merak ediyoruz. Bir göster. Oh, Ahmet Han bir dakika, yavaş yap onu. Nasıl bir anda kayboldu böyle? Bir daha yap. Evet. Aa.
Baba beni koyuyor.
Aa, Ahmet Han koyuyorsun. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Bir anda kayboldu. Bir daha koy Ahmet Han. Aa, aa. Ahmet Han kayboldu. Bir daha yap babacığım. Aa, arkadaşlar yine kayboldu. Mavi de gitti. Babacığım bu çok sihirli bir çöp kamyonu galiba ya. Nasıl da bütün oyuncakları kaybediyor. Koy onu da. Aa, yok. Ahmet Han'ın... Aa, yeşil araba da gitti. Ahmet Han. Aa, hepsini içine alıyor bu araba. Kırmızı araba da gitti. Ahmet Han senin zıp zıp arkadaşın orada. Aa, zıp zıp arkadaşın da gitti. Aa, o da gitti. Sonra o da gitti. Ahmet Han şu sarı sarı kepçe de mi gidecek? Sarı kepçe de gitti. Turuncu araba da gidiyor. Ahmet Han.
Bunlar,
Bütün arabaları yuttu Ahmet Han. O ne?
baba, bunlar hep büyük baba.
Aa. Onlar hep büyük mü?
Aga büyük bunlar baba, bunlar büyük.
He, anladım.
Bunlar büyük baba, bunlar büyük.
Hmm, Ahmet Han bunların hepsini yuttu bu ya. Aa, yarış arabasını bile yuttu Ahmet Han. Yarış arabası çok kayboldu. Ahmet Han ben buradan midesini görebiliyorum babacığım. Evet bak buradan görünüyor midesi. Hepsini yutmuş babacığım. Hii, arkadaşlar gördünüz mü? Ha, çöp kamyonun midesi hepsini yuttu. Ahmet Han hiçbir oyuncağın kalmadı. Bütün minik arabaların hepsini yuttu babacığım. Midesini tekrar bir açalım mı Ahmet Han bunun?
Bakın.
Midesini açıp bakalım mı Ahmet Han? Evet tamam o zaman bekle, ben midesini yavaşça açayım babacığım.
Bakın.
Aa, arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Midesini yavaşça açalım. Aa, açalım bakalım midesinde ne var? Uuu, Ahmet Han. Midesinde bir sürü arabalar var Ahmet Han. Turuncu araba, pembe araba, o kırmızı traktör bile var Ahmet Han.
Baba. Hı.
Sarı araba bile buradan çıktı Ahmet Han. Ahmet Han midesine geri mi atıyorsun onları?
Evet.
Ahmet Han ama midesi çok dolmuş. Birazını çıkarsaydık babacığım.
Babacığım birazını çıkarmamız lazım.
Arka bütün diyor.
Ne? Nereye gidiyor bu?
Bunlar arka bütün diyor.
Çöpe gidiyor.
Evet.
Hmm, çöp neresi peki?
Bütün.
Çöp de şu köşesi mi? Git o köşeye dök de gel hadi. Aa, Ahmet Han çöpleri dökmeye gidiyor. Evet. Evimizin dışına dök babacığım. Dışına dışına. Odanın dışına dök babacığım.
Nerede?
Odanın dışına dök. Dış tarafına doğru. Oo, Ahmet Han bütün çöpleri döktün mü? Daha var bence içinde. Haydi bakalım dök, biraz daha dök. Ön tarafından dök, kaldır babacığım. Ön tarafından kaldır arabayı. Evet. Kaldır kaldır kaldır. Aa, Ahmet Han bütün çöpleri döktü. Her yer çöp oldu.
Ab, abi babam.
Ahmet Han her yer çöp oldu. Her yer. Of Ahmet Han ya.
Büyük baba.
Bütün her yer çöp oldu Ahmet Han. Of, getir bakalım arabanın içi temizlenmiş mi? Bir bakalım çöp kamyonun içi. Of Ahmet Han ya. Her yeri çöp ettin Ahmet Han. Bir getir bakalım boşalmış mı çöp kamyonun içi?
Ama.
Boşalmış mı?
Ama.
Bir getir bakalım. Of ya Ahmet Han, o çöp kamyonun içini ben merak ediyorum. Bütün çöpler dökülmüş mü? Göster bakalım bize. Hani? Aa, evet arkadaşlar, içi bomboş kalmış. Ahmet Han sana çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış Ahmet Han'a. Hepsini dökmüş. Bütün çöpleri dökmüş oraya. Bakın arkadaşlar hepsi orada. Evet. Ahmet Han da artık çöpü döktü. Artık dinlenmeye gitti. Arkadaşlar biz burada videomuzu kapatıyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Biz sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.